Bourg-en-Bresse, Saint-Amour, Cousance, Lons-le-Saunier, Besançon viotte.
Evet, günaydınlar. Ee, Lyon'dan bugün itibariyle ayrılıyorum. Son günümde günübirlik olarak e, Besançon'a gideceğim. Ya da onların deyimiyle Besançon. E, Lyon'dan Gare Part-Dieu'den e, trene bindim yaklaşık bir on on beş dakika önce. E, treni ararken çok fazla fırsat bulamadım. E, o yüzden yeni çekim yapabiliyorum Besançon ön bilgisi için. Ee, orada e, Giulia ile buluşacağım. İtalyanca hocam. E, bir aksilik olmazsa, yani buluşuruz diye e, sözleştik ama son anda bir aksilik çıkmazsa diyelim. E, altı yedi saatte Besançon'u gezip Giulia ile biraz muhabbet edip akşam tekrar döneceğim. E, Lyon'dan tekrar İstanbul'a dönüyorum. E, bakalım Besançon'da bizi neler bekliyor. Çok fazla gidilen bir şehir değil, çok küçük bir şehir. E, içinden yine nehir geçiyormuş. yüz yüz elli bin nüfusu olan bir yer diyorlar. İsmi de e, aslında Bizantin demek. Yani Bizanslı demek. E, oradan geliyor ismi. E, göreceğiz bakalım ne var ne yok. Evet, yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolculuktan sonra şimdi Besançon Viotte istasyonunda indim. E, Giulia ile buluşma noktasına doğru gidiyorum. Hava biraz kapalı, serin bugün. Lyon'a göre Lyon daha iyiydi. Ee, ama yine de yağmur yok. Gezmek için de yeterli bir hava. Bakalım Besançon'da biraz neler bekliyor. Bir on dakikalık bir yürüyüş mesafem var. Şehir merkezi oldukça yakın. Göreceğiz ne var ne yok Besançon'da. Şehir merkezine yürürken e, güzel bir parktan geçiyorum. Burada da e, Fransız İhtilali'ne yönelik bir anıt ve e, heykeller var. Ve hemen şu köşesinde de oraya doğru e, yürüyeyim, size göstereyim. Üç tane kelime var. Çoğunuzun bildiği üzere. Liberté, egalite, fraternite, yani Fransız İhtilali'nin üç temel e, Düşüncesi özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ki bunlar daha sonra günümüz modern Fransa'sını oluşturan kavramlar ve üç Fransa bayrağındaki üç rengin de bu kavramları e, simgelediği anlatılır. Mavi, beyaz ve kırmızının. Bakalım Besançon neler gösterecek bize. Devam ediyoruz. Şöyle arkamda park. Ya şimdiden bayıldım yani. Tabii topu <laughs> on beş yirmi dakikadır buradayım ama az önce çok güzel bir parktan geçtim. Ee, şimdi nehir kenarına indim. Yürüyorum. Ee, şöyle arkamda görüyorsunuz. Çok böyle sessiz, sakin. Güneş de açtı. Az önce üşümüştüm. Şimdi yağmurluk fazla gelmeye başladı herhalde. Birazdan çıkartacağım. Ee, çok tatlı bir yer ya. İşte nüfus az olunca bu tip yerlerin keyfi çok daha güzel çıkıyor. Böyle kalabalık olmayınca, makul sayıda insan olunca hem hizmet daha iyi gidiyor, hem ee, daha fazla kıymet biliniyor vesaire vesaire. Bakalım, az kaldı, birazdan buluşacağız Giulia ile. Evet, şimdi Besançon'dayım. Ee, yanımda çok sevgili e, İtalyanca hocam, İtalyan gibi hesabının sahibi Giulia Forno var.
Ciao.
Ya da onun onun deyimiyle Hülya Fırın mıydı?
Merhabalar.
Nasıl diyor? <laughs> Hülya Fırın.
Hülya Fırın.
Yani buradan geliyor.
Türkiye'de buradan gidiyor. Hülya Fırın.
Türkiye'de Hülya Fırın. Ee, Besançon nasıl okunuyor Giulia?
Besançon.
Besançon, evet.
Aynen.
Şimdi ben bir bilgiyi düzeltmek istiyorum. Buranın Bizantin, Bizanslı ile alakası yokmuş. Öyle bir e, girizgah yapmıştım ben senden önce. <laughs> E, nereden geliyordu doğrusu? Şeyde.
Ee, dur çünkü nereye gidip gitmemizi gerek bilmiyorum.
Ha peki tamam. E, tamam.
Belki oradan. Ee, Besançon şey Latinceden geliyor. Besontio. Yeah.
Latinceden Bizontio kelimesinden türetilmiş.
Besontio. Aynen.
Bizans'la İstanbul'la bir ilgisi yokmuş arkadaşlar. Bunu iliştirmiş olalım. Ee, şimdi çok güzel bir sokaktan geçiyoruz. Yaklaşık Che bella strada, esattamente.
Che bella strada.
yüz yüz elli bin nüfusu olan bir yer Besançon. Google verilerine göre eğer yanlış yazmıyorlarsa. Ve çok sessiz, sakin. Her zaman böyle mi bilmiyorum. Belki hafta içi olmasının da etkisi vardır ama yine de
Muhtemelen. Bir de hava çok güzel değil. Belki ondan dolayı.
hava da kapalı ama öyle çok soğuk değil. Hani şu an biraz daha iyi oldu geldiğim saate göre. Ee, araba geliyor. Şunu arabaya geçelim.
Çok kısa Giulia hakkında da bilgi vereyim. Giulia ile biz dört sene kadar önce tanışmıştık.
Aynen.
İtalyanca e, kurs aldım ben kendisinden bir, birkaç yıl. Gerçi şu an çok ona karşı mahcubum. E, İtalyanca ama ya keşke, teşekkür ederim.
Yok, çok güzel konuşuyor.
Çok kibar kendisi.
Çok çok iyi konuşuyor.
E, keşke çok daha iyi olabilsem.
Yok, iyisin, iyisin.
E, e, Giulia, vuoi qualcosa dire in italiano? E, e, cosa?
Ai tuoi amici.
Italiani amici, sì.
Spero stiate tutti bene e vi aspetto in Francia. Çünkü şu an ben Fransa'da oturuyorum. Artık İstanbul'da değilim. Ee, şimdi yokuş başlıyor.
<laughs> O yüzden <laughs> şimdi şimdilik burada kapatıyoruz.
<laughs> Birazdan görüşürüz.
Araba da geliyor, ezilmeyelim. Sonra belki devam ederiz. Şimdi e, az önce biraz e, yorulduk. <laughs> Şöyle yapayım. <laughs> Sen nasıl rahat edersin? <laughs>
Rahatım.
e, Bizan, e, Biza, Besançon'da bir e, Citadelle, Citadelle nasıl?
Citadelle.
Citadel e, bölgesindeyiz. Eskişehir e, olarak adledebiliriz.
Hı hı. Eski kale.
Eski kale.
Hı hı.
E, biraz tepede, şehre hakimi noktada e, oradayız. Az önce e, Giulia'ya karşı mahcubiyetimi söylüyordum. E, bir buçuk yıldır çalışamıyorum. E, İtalyancam çok kötü geriledi diye. Ama o da sağ olsun çok kibar bir arkadaş olduğu için e, hiç şey yapmadı. <laughs> Kabul etmedi.
Kibar değilim.
<laughs>
Sadece gerçek söylüyorum.
Sağ ol, çok iyisin.
Ben
Peki e, ne diyorduk? Ha, vuoi dire qualcosa amici italiani?
agli amici, agli amici italiani.
Italiani, amici italiani, turchi.
Italiano o turchi? Perché se parlo con gli amici italiani parlo italiano, con gli amici turchi parlo turco.
Primo, primo italiani, dopo turco.
Ok, prima gli italiani. Ciao amici italiani. Allora, se voi per caso vi capita di passare a Istanbul, sicuramente eh, il nostro amico Memo Cap vi potrà aiutare a scoprire meglio la, loro, la sua città, scusate.
Grazie. <laughs>
E agli amici turchi cosa diciamo? Ehm,
Ne dedin? Ben çok isterim bu arada söylediğin şey inşallah. Keşke. <laughs> Gelirlerse.
speriamo, speriamo. Agli amici turchi, qu'est-ce qu'on va dire? E agli amici francesi anche, no? Aux amis français, la même chose. Si vous passez par Istanbul, euh, n'hésitez pas à contacter euh, notre ami sur Instagram Memokap. Il va vous montrer sa ville et son pays.
Non, non, eh, non parle pas, non parle.
Je ne parle pas?
Je ne parle pas. Ma eh, we can uh, we can communicate in English or maybe a bit Italian.
Ok.
<laughs> Türkiye'deki arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Ee, Türk, Türkiye'deki arkadaşlarımız ne diyelim?
Var değil mi orada hala da görüştüğün, haberleştiğin arkadaşların var?
Ee, tabii ki, tabii. Aa, benim arkadaşlarım.
Senin arkadaşın, evet. Ha.
Ha, ben sizi çok özledim.
Senin senin.
Üç yıldır Türkiye'ye gelemiyorum ama söz geleceğim. Ve sizi çok özledim, çok öpüyorum.
Giulia'nın buradan herkese, Türkiye'deki arkadaşlarına selamı var. İstanbul'u çok özlemiş. Turist olarak da gelmeyi istiyor. İnşallah bir gün gelirse İstanbul'da da ağırlamak isteriz kendisini.
İnşallah. İnşallah. Incrociamo le dita.
Incrociamo la dita. Ne diyorduk? A plus, a presto, a plus, a plus, a presto.
À plus, à plus, à plus, à presto.
Görüşürüz.
Ciao ciao.
Ciao ciao. Giulia ile uzun süre sonra tekrar karşılaşınca konuşacak o kadar çok konumuz birikmiş ki çok keyifli bir sohbetimiz oldu. Zamanın nasıl geçtiğinin farkına varamamışız. Dolayısıyla Besançon'u çok detaylı gezdiğimi söyleyemeyeceğim. Ancak gezdiğim kadarıyla söyleyebileceklerim nehir kıyısında gayet iyi korunmuş adeta bir ortaçağ kasabası. Oldukça şirin ve tatlı bir yer. İsviçre sınırına yakın olması sebebiyle iklimi biraz sert ve kışın gidecekleri biraz üşütebilir. Ancak yine de Lyon, Strasbourg ve Basel gibi kentlerden fırsat yaratıp günübirlik olarak şehri gezebilirseniz dönüşte iyi ki gelmişiz diyeceğinize eminim. Giulia ise bildiğiniz gibi aynı enerjisi ve sempatikliğiyle duruyor. İstanbul ve Türkiye'yi çok seviyor, çok güzel Türkçe konuşuyor. Kendisiyle çok da uzak olmayan bir gelecekte tekrar görüşmek üzere sözleşerek ayrıldık.